Videomuza geçmeden önce bize destek olmak için videomuza like atmayı ve Pusula kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte Hababam sınıfı oyuncularının çocukları. 1. Kemal Sunal. Türk televizyon, sinema ve tiyatro oyuncusu Kemal Sunal'ın bir kızı bir de oğlu vardır. İsimleri Ezo Sunal ve Ali Sunal'dır. 2. Adile Naşit. Adile Naşit'in Ahmet Keskiner adında bir oğlu olmuştu. Fakat 16 yaşındaki oğlu Ahmet'i 16 Haziran 1966 tarihinde kaybetmiştir. Kalbi delik olan Ahmet'in kalp ameliyatı başarılı geçmesine rağmen sonrasında fenalaşarak komaya girmiş ve kurtarılamamıştır. 3. Münir Özkul. Kendisinin Güner Özkul ve Hayriye Özkul adında iki tane kızı, Ferdi Özkul adında da bir tane oğlu vardır. 4. Şener Şen. Türk sinema ve tiyatro oyuncusu Şener Şen'in Bengü Şen adında bir tane kızı vardır. 5. Halit Akçatepe. Türk sinema ve tiyatro oyuncusu Halit Akçatepe'nin bir tane kızı vardır. Kızının adı ise Günsü Akçatepe'dir. 6. Ahmet Arıman. Kendisi hiç çocuk sahibi olmamıştır. 7. Tarık Akan. Kendisinin Barış Zeki Üregül, Yaşar Özgür Üregül ve Özlem Üregül adında 3 tane çocuğu vardır. 8. Muharrem Gürses. Kendisinin Atilla Arcan ve Kemal Gökhan Gürses isminde iki tane çocuğu vardır. 9. Ayşen Gruda. Kendisinin Elvan Gruda isminde bir tane kız çocuğu vardır. 10. Cem Gürdap. Kendisi hiç çocuk sahibi olmamıştır. 11. Sıtkı Akçatepe. Hababam sınıfının renkli hocası Paşa Nuri rolüyle bilinen oyuncu aynı zamanda Halit Akçatepe'nin öz babasıdır. 12. Feridun Şavlı. Kendisinin çocuğunun olup olmadığı bilinmemektedir.
13. Sevda Aktolga. Kendisi çocuk sahibi olmamıştır. 14. Tayfun Akalın. Kendisinin çocuğunun olup olmadığı bilinmemektedir. 15. Şevket Altuğ. Kendisinin Kerem Altuğ adında bir oğlu, Kezban Şardan isminde de bir kızı vardır. Ayrıca Emre Altuğ'un da kendisinin oğlu olduğu iddia edilmektedir. 16. Akil Öztuna. Kendisinin Aytaç Öztuna adında bir tane çocuğu vardır. 17. Ertuğrul Bilda. Hababam sınıfında Kül Yutmaz olarak tanıdığımız Ertuğrul Bilda'nın hiç çocuğu olmamıştır. 18. Mehmet Ali Erbil. Kendisinin Yasmin Erbil, Sezin Erbil ve Ali Sadi Erbil adında 3 tane çocuğu vardır. Ergin Orbey. Kendisinin hiç çocuğu olmamıştır. Perran Kutman. Kendisinin bir tane kızı olduğu biliniyor. Yaprak Özdemiroğlu. Kendisinin bir kızı bir de oğlu vardır. Tuncay Akça. Kendisi hiç çocuk sahibi olmamıştır. Cengiz Nezir. Bu oyuncu da hiç çocuk sahibi olmamıştır. Teoman Ayık. Kendisinin bir tane çocuğu olduğu bilinmektedir. Dilaver Gür. Kendisi iki çocuk babasıdır. Avni Yalçın. Kendisinin Barış Yalçın ve Devrim Yalçın isminde iki tane çocuğu vardır. Semra Özdamar. Semra Özdamar özel hayatında iki evlilik yapmıştır. Bu evliliklerin ilki 1980 yılında ünlü yapımcı ve yönetmen Süha Arın ile oldu. Ancak bu evlilik 1988 yılında sona erdi.
Semra Özdamar ve Süha Arın bir süre Almanya'da yaşamışlardı. 1 Şubat 2004 yılında ise eski eşi Süha Arın hayatını kaybetmiştir. Semra Özdamar'ın ikinci eşi ise Ercüment Ayanbaşı olmuştur. 1990 yılında yeniden nikah masasına oturan çiftin birlikteliği devam etmektedir. Semra Özdamar'ın kızı olarak Ayça Ertuğran'ın Semra Özdamar'a benzetilmesi ve halk tarafından da kabul görmesi bir dönem Ayça Ertuğran'ın Semra Özdamar'ın kızı olduğu yönünde söylentilere neden olmuştur.